Evet arkadaşlar, Amedspor Bursaspor maçında bir yaşanıyor. Şu anda yani gelen görüntüler inanılmaz. Bunları aktarmaya çalışacağım. Yani arka arkaya skandal görüntüler geliyor. Bunun ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi maç esnasında inanılmaz görüntüler geliyor. Maça silah sokulduğu, mermi sokulduğu söyleniyor. Şu anda arkadaşlar canlı yayına konukları bağlayacaklar. Fakat ben size şu anda gelen görüntülerin bazılarını göstermeye çalışacağım. İnanılır görüntüler değil. Yani Amedspor sporcularına dün geceden beri bir saldırı vardı. Hala saldırı devam. Nevzat Bingöl bağlandı. Nevzat, nedir, ne oluyor? Sen bir aktarır mısın tam olarak ne yaşanıyor?
Merhaba Serdar. Serdar, duyuyor musun sesimi?
Gayet iyi duyuyorum. Neler yaşanıyor abi? Ne oluyor?
Yani bir tek kelime, bir tek şey söyleyeyim. Eğer o türbündeki resimler doğruysa
Doğru. Yeşil resim var, beyaz toroslar var. Mermi sokmuşlar sahaya.
çok çok üzgünüm.
Süleyman Soylu diyor ki ben gereğini yaptım diyor. Yapılan bir gerek merek yok. İnanılır gibi değil. Nasıl bir şey?
Çok
Maç devam ediyor mu şu anda?
maç devam ediyor. Çok çok üzgünüm çünkü Bursalılar Gaffar Okan'ın katillerinin resmini türbünlerde açtı. Devletin bir müdürünün, Amedspor'a, Diyarbakırspor'a aşık bir emniyet müdürünün katillerinin resmini türbünlerde açtı. Bu nasıl bir milliyetçiliktir? Bu nasıl bir vatanseverliktir?
Bu nasıl? Bak fotoğrafları paylaşıyorum şu anda.
Bu nasıl bir...
Yeşil'in fotoğrafı var. Beyaz toroslar var.
Ya bu
Evet.
şu anda Türkiye'de bir numaralı gündem maddesi bu. 33 bin tane tweet atılmış. Yani
Serdar, maçta Amedspor yöneticileri fotoğraf paylaştı.
evet.
Amedsporlu yöneticilerin olduğu yere kocaman tüfek mermileri atılmış. Yani o mermiler o sahaya nasıl girer? Kuru sıkı tabanca mermileri atılıyor futbolculara. O mermiler nasıl girer? Bıçak, kocaman bıçaklar atılıyor futbolculara. O bıçaklar o stada nasıl girer? Bir emniyet müdürü eğer istifası istenmesi gereken kişi öncelikli olarak emniyet müdürüdür. Eğer burada
Ya böyle bir şey olmaz. Bu bir provokasyon bu ya.
planlı bir provokasyon değilse bu, emniyet müdürü ve valinin derhal görevden alınması lazım. Yani bu bir spora hizmet eden bir şey değil. Bu barışa hizmet eden bir şey değil. Kardeşliğe hizmet eden bir şey değil. Aksine bu spor üzerinde toplumları ayrıştıran, toplumların ayrıştırılmasına yardımcı olan bir takım faaliyetlerdir. Yani ben şaşkınım. Ya bu sadece Türkiye'de değil, bu görüntüler dünya basınında da çok farklı yer edinecektir.
Hayır, bir de Türkiye'nin gündemi zaten hassas.
Çünkü
Zaten yani bak Süleyman Soylu'dan geldi şu anda. Diyor ki bu görsellerin sahaya sokulması ile ilgili yetkilileri görevden aldım diyor.
hangi yetkili? Emniyet müdürü alındı mı? Vali alındı mı? Çünkü Göztepe maçında bir şey diye bir meşale stada sokuldu diye firmanın sözleşmesi feshedildi. Bir sürü kişi görevden alındı. Biz buradan mermilerden bahsediyoruz. Spor ve mermi, spor ve bıçak bir arada nasıl olur? Futbol rekabettir, olur, tezahüratlar olur. Bir anlamda su şişelerini de maruz görmek değil de hani bir anlamda sokulmuştur, atılmıştır bir anlık öfkeyle, bunlar anlaşılabilir. Ama bıçağın, mermilerin o stada emniyetin bilgisi olmadan nasıl sokulduğu konusunda valinin ve emniyet müdürünün bir defa bir hesap vermesi lazım. Bir provokasyon var. Türkiye'yi iç çatışmaya sürüklemeye azmetmiş grupların, kişilerin neyse yapmış oldukları bir provokasyondur bu. Devlet buna acilen el koyması lazım.
Peki şu an maçta kaçıncı dakikadayız? Ne oluyor? Yani maç ara mı verildi?
Maçın Maçın devre arası ikinci yarı az sonra başlayacak.
Yani
Ama bu şartlarda bir defa maç başladı. Yani dün geceden itibaren bir şey var. Gece 2.30'da 3'te bir grup gelip otelin önünde bağırmalar, çağırmalar, sloganlar, meşaleler, polis izliyor. Yani polis burada emniyet müdürünün bilgisinin olmaması söz konusu değil. Provokasyonun sorumlusu bence Bursa Emniyet Müdürü'dür. Çünkü gece sabah saatlerinde, yani saat 3'te orada o gürültüler, yani bir defa iki kişinin bir araya geldiğinde yaka paça gözaltına alındı bir yerde polis bu Diyarbakırspor'un kaldığı otelin önünde yapılan çirkinliklere eskortluk yapıyor. Şeyleriyle, sirenleriyle eşlik ediyor. Maç başlamadan önce futbolcular sahaya çıkıyor. Isınmak için sahaya çıkıyor, saldırılar yapılıyor. Bunları gerginlik olarak hani belki anlarsın, yani anlaşılacak bir şey değil ama
Kendini yere bıraktı. Başına
yapılan saldırı anı bak.
stada mermi sokulması, stada mermilerin sokulması, bıçakların sokulması anlaşılabilir, affedilebilir bir şey değil.
Cantu başlatamadı oyunu. Kendini yere bıraktı. Başına isabet etmiş olabilir bir madde. Eyüpcan.
Ya inanılır gibi değil.
Cantu başlatamadı oyunu.
Maçta futbolcu bir yandan kaleci başına bir cisim alıyor, sırtına cisim alıyor.
Kendini yere bıraktı. Başına isabet etmiş olabilir bir madde.
Diyarbakırlı, Amedsporlu futbolcular başlarına darbeler alıyor. Yani bırakın maçı iptal edilmesini, bir anons bile yapılmıyor. Bir defa o statta futbol oynamaya bir elverişli bir ortam yok. Bir savaş ortamı gibi bir ortam. Diyarbakır'da bunun %1'i bile olduğu zaman maçı iptal ederlerdi ki edildi. Bursaspor, Diyarbakırspor 2015'ti sanırım. Birincilik maçıydı ya da daha önceydi. Kaleciye bir patlayıcı madde, yani bir çatpat dediğimiz sahaya şimdi Bursalıların attığı o patlayıcılardan biri kalecinin 2-3 metre yanına düştü diye kaleci kendini yere attı ve maç tatil edildi. Diyarbakırspor o dönem hükmen mağlup ilan edildi. Adalet, yani her yerde olduğu gibi futbolda da adalet lazım. Amedspor ki ben çok fazla şey değildim, futbol maçlarını bu tarz çirkinliklerden dolayı izlemiyordum. Hiçbir takımın taraftarı da değildim. Ama bugün bu görüntüler karşısında işte sahanın içinde duman tütüyor. Yani böyle bir şey var mı? Ben bile isyan ettim. Ben bile yani olmaz bu. Bu böyle bir spor değil. Bu canavarlık da değil. Bu başka bir şey.
Yani söyleyecek başka ne söyleyeyim bilmiyorum ki.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Görüntüler her şeyi açıklıyor.
Beyaz Toroslar bilmem neler, yani inanılır gibi değil. Bu fotoğraflar bu sahaya nasıl girdi? Yani burada büyük bir provokasyon var. Tam da beklediğimiz şey. Ya bu bir provokasyon değilse nedir ya?
Serdar, bir daha söylüyorum. Emniyet kendine ihanet etmiştir. Bırakın sporu, taraf girdi, her şeyi bir yana bırakın. Emniyet kendine ihanet etmiştir. Çünkü emniyet bir zihniyetin, Gaffar Okan'ı şehit eden bir zihniyetin resimlerinin açılmasına göz yummuştur. Bu da Türkiye'de adaletsizliği, anlayışsızlığı, ne derseniz deyin en güzel, en bariz örneğidir. Yani çok sert konuştum biliyorum ama gerçekten yapılanlar hiçbir şey anlatılabilecek gibi değil.
Hayır mıdır? Sözünde haklısın. Ben şeyi anlamıyorum. Şu görüntüye bak. Polis kalkanlarını kullanmıyor. Sahaya atılan maddelere bak. Malzemelere bak.
Serdar, sesini duyamıyorum.
Bir dakika açıyorum.
Alo.
Şu an duyabiliyor musun? Duyabiliyor musun? Biliyor musun beni şu anda? Nevzat Bingöl, duyabiliyor musun beni? Beni duyabiliyor musun şu anda? Nevzat, beni duyabiliyor musun? Nevzat bağlanırsa tekrar bağlanmaya çalışacağım. Şimdi şöyle, Amedspor Bursaspor maçında dün geceden beri bir takım olaylar yaşanıyor. Bu yaşanan olaylar son derece ciddi, son derece ciddi. Zaten Türkiye'de yani büyük bir facia atlatmışız. Çok büyük bir facia atlatmışız. Arkasından siyaset karma karışık olmuş. Yani ben inanamıyorum bu şekilde ortalığı provoke edilmesine. Yani açılan pankartlar, sahaya atılan, bak kaleciye kafasına bir şey atıyorlar. Beyaz toroslar, yeşil afişleri, hakem oynaya devam ediyor. Yani bu bir ırkçı provokasyon. Çok net bir şekilde. Hükümet istifa sloganları atıldığı için, yani halkı birbirine düşürmeye çalışan, Daha Bey bir ay önce depremde hasar görmüş bir şehrin futbol takımına ev sahipliği yapacağınıza geceleyin otelin önüne gidiyorsunuz, hakaretler yağdırıyorsunuz, havai fişekler patlatıyorsunuz. Maç başlıyor, sahaya atmadığınız şey kalmıyor. İddiaya göre mermi atıyorsunuz, bıçak atıyorsunuz, futbolcuları yaralıyorsunuz. Yani ve sahada saldırı gerçekleşiyor futbol takımına. Ve Bursaspor'un yöneticisi, oyuncusu, taraftarı Amedsporlu oyunculara saldırıyor. İşte görüntü. Ya böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Sen bak saldır. Sürekli bir şey atıyorlar çocuğa. Bak.
Cantu Temel şimdi yere attı kendisini. Cantu Temel.
Bak. Silah mı sıkıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaş?
Cantu Temel şimdi yere attı kendisini.
Hayda. Bu normal değil. Bu normal değil. Çok utanç vesikası ve Süleyman Soylu'nun derhal, Futbol Federasyonu derhal acilen adım atması lazım. Bir gece önce yaşanan görüntüler. Bir gece önce otelin önünde bu ya. Polis bunu engellemiyor. Hayır, neyin kafası bu? Ben inanamıyorum arkadaşlar. Bu hakikaten kabul edilebilecek bir şey değil. Mustafa Önder çok doğru yazmış. Yani bu 410 küsur milyar dolar muhabbeti çıktı ya. Bu muhabbet çıktı. Bunların yapmayacağı provokasyon yok. Benim gördüğüm bu. Arka arkaya provokasyon yağıyor ya. Arka arkaya.
Hani Şehit Akit ölümsüzdü. Şehit Akit'in amına koydular. Kemikleri sızlıyor. Neredesiniz? Önder, Apo'nun da anasını sikeyim. Topunuzun da amına koyayım. Delikanlıysanız çıkın. Öyler jöhler burada. Siz neredesiniz?
Jöhler pöhler burada, siz neredesiniz? Küfürler, kafirler. Ortada polis yok.
Bak. Bu ne abi? Bu maçın durdurulması lazım. Bu arada maç devam ediyor mu? Ben bilmiyorum maç devam ediyor mu? Bak bu ne?
Bursasporluların hepsine özür diliyorum.
Kaldır lan şanlı atkıyı. Sen ölünü sikerim.
Bursasporluların hepsine özür diliyorum.
Kaldır lan şanlı atkıyı. Kimsenin yüzünü çekmeyin.
Yaptığınız ne lan sizin?
Sadece onu çekin.
Sen ölünü sikerim.
Yok arkadaş. Bu provokasyon. Bunu kim yaptıysa, ve bunu kim engellemediyse, kim buna çanak tutuysa bunun bir numaralı sorumlusudur. Bu yapılanlar açık düpedüz provokasyon. Bu ne ya? Yok. Yok bu olmaz. Bu olmaz. Yani şu anda çok acil önlem alınması lazım. Türkiye'nin bu provokasyonlara ihtiyacı yok arkadaş. Hiç olacak iş değil. Neyse yani bu maçı seyircisiz bir sahada oynat. Seyircisiz sahada oynat. Niye kalkıyorsun böyle bir şey yapıyorsun? Ne gerek var? Bekleyelim bakalım ne olacak. Maç tatil edilecek mi edilmeyecek mi? Sonrasında tekrar yayına bakacağım. Şimdilik ara veriyorum.